Eğer bir erkekseniz ve son zamanlarda daha sık idrara çıkıyor, idrar akışınızın zayıfladığını fark ediyor ya da mesanenizi tamamen boşaltamadığınızı hissediyorsanız dikkatle dinleyin. Çünkü bugün size çok önemli bir gerçeği anlatacağım. Erkeklerin %90'ının her idrara çıktığında fark etmeden yaptığı basit bir hata var. Ve bu hata zamanla sessizce prostatınızı yıpratıyor. Ben Doktor Ceren. 15 yılı aşkın süredir üroloji alanında çalışıyorum ve binlerce erkeğin prostat sağlığıyla ilgileniyorum. Bu videoda size yapılan en yaygın hatayı, bunun neden tehlikeli olduğunu ve prostatınızı korumak için bugün uygulayabileceğiniz 4 basit ama son derece etkili öneriyi detaylıca açıklayacağım. Sonuna kadar kalın çünkü özellikle 4. maddede bahsedeceğim. Beslenme stratejisi tek başına prostat sağlığınızı tamamen değiştirebilir. Birinci nokta, prostatı sessizce yıpratan hata. Sabah uyandınız, idrarınız geldi ve bir an önce işinizi bitirip güne başlamak istiyorsunuz. Peki çoğu erkeğin bu anda yaptığı nedir? Kendini zorlamak. Karın kaslarını sıkıp idrarı hızlıca dışarı atmaya çalışmak. Akış yavaşladığında hemen durup üzerinizi toparlamak ve sanki iş tamamlanmış gibi lavabodan çıkmak. Bu yıllardır yaptığınız sıradan bir alışkanlık gibi görünse de içeride olanlar düşündüğünüzden çok farklı. Ve bu fark uzun vadede prostatınızı ciddi şekilde etkileyebilir. Şimdi size anatomik olarak ne olduğunu açıklayayım. Zorlayarak idrar yaptığınızda mesanede yapay bir basınç oluşturuyorsunuz. Mesaneyi su dolu bir balon gibi düşünün. O balonu dar bir delikten boşaltmaya çalışırken dışarıdan sıkıştırdığınızı hayal edin. İşte idrar yaparken zorladığınızda olan şey tam olarak budur. Bu basınç sadece mesaneyi değil, onun hemen altında bulunan ve idrar kanalını çepeçevre saran prostat bezini de doğrudan etkiler. Prostat esnek bir sünger gibidir ve asıl görevi meni sıvısı üretmektir. Sürekli yukarıdan gelen mekanik basınca dayanmak için tasarlanmamıştır. Siz her gün, her hafta, her yıl zorlayarak idrar yaptığınızda bu yumuşak doku sürekli sıkışır ve baskı altında kalır. Mesane tam boşalmadığında içeride kalan idrar ve sürekli basınç prostatı kronik olarak tahriş eder. Zamanla bu durum prostatın büyümesine ve iltihaplanmasına zemin hazırlar. Mesaneyi kapatan kas da yorulur ve artık görevini tam olarak yerine getiremez hale gelir. Fark edilmeyen ikinci tehlike daha da önemli.
İdrar akışı zayıfladığında ve siz aceleyle lavabodan çıktığınızda mesaneniz aslında tamamen boşalmamıştır. Çoğu zaman 10 ila 30 mililitre idrar içeride kalır. Tıpta buna rezidüel idrar diyoruz. Bu kalan idrar bakterilerin çoğalması için mükemmel bir ortam oluşturur. Sıcak, durgun ve besin açısından zengin bir ortam. Bu da idrar yolu enfeksiyonu riskini ciddi şekilde artırır ve mevcut prostat şikayetlerini daha da ağırlaştırır. Kısa bir kısır döngü başlar. Zorlama, iltihaplanma, mesane kasının zayıflaması, idrarın içeride kalması ve giderek kötüleşen bir tablo. Her biri diğerini tetikler ve durum zamanla daha da kötüleşir. Bilimsel araştırmalar bu konuda çok net. Zorlayarak idrar yapan ve mesanesinde sık sık idrar biriken erkeklerde prostat büyümesi, idrar şikayetleri ve iyi huylu prostat hiperplazisi görülme oranı belirgin şekilde yüksek. Ayrıca mesanede sürekli idrar kalması prostatta kronik iltihaplanmayı artırır ve PSA değerlerini yükselterek gereksiz tıbbi endişelere yol açabilir. Çözüm aslında basit ve tekniğe bağlı. İdrarınız geldiğinde acele etmeyin. Sanki bir toplantıya yetişmek zorundaymış gibi davranmayın. Rahat bir pozisyonda durun ya da oturun. İdrarın kendi doğal ritmiyle akmasına izin verin. Kesinlikle zorlamayın, karın kaslarınızı sıkmayın. Ve en önemlisi, bittiğini düşündüğünüzde hemen kalkmayın. İşte burada çoğu erkeğin yaptığı büyük hata. Birkaç saniye, hatta 10 ila 15 saniye daha bekleyin. Biraz öne doğru eğilin ve mesanenin kalan son damlaları boşaltmasına izin verin. Bu 10 ila 15 saniyelik sabır büyük fark yaratır. Basit görünebilir ama yıllar içinde yüzlerce hastama bu tekniği öğrettim ve sonuçlar gerçekten şaşırtıcı. Geceleri daha az tuvalete kalkıyorlar, gündüzleri daha güçlü idrar akışı sağlıyorlar ve mesaneyi tam boşaltamamanın verdiği o rahatsız edici his büyük ölçüde azalıyor. Bir hastam bana şöyle demişti: "Doktor, mesanem sonunda benimle uyum içinde çalışıyor gibi hissediyorum." İşte amaç bu. Vücudunuzla işbirliği yapmak, ona karşı savaşmak değil. İkinci nokta, çift aşamalı idrar yapmanın gücü. Zorlamadan idrar yapmanın yanında yıllardır yüzlerce erkeğe öğrettiğim çok etkili bir teknik daha var. Buna çift aşamalı idrar yapma diyoruz. Mantığı son derece basit ama etkisi inanılmaz güçlü. Şöyle çalışıyor. Önce idrarınızı normal şekilde yapın. Acele etmeden, kendinizi zorlamadan, işiniz bittiğini hissettiğinizde hemen kalkmak yerine bir süre bekleyin. Sandalyeye oturabilir ya da ayakta duruyorsanız biraz öne eğilebilirsiniz.
Yaklaşık 10 ila 20 saniye bekleyin. Bu kısa arada mesane ikinci bir boşalma fırsatı bulur. Sanki mesaneyi kontrol eden kapakçı kaslar bir anlık duraksamadan sonra hala işimiz var dediğini fark eder ve yeniden devreye girer. Bu ikinci boşalma çoğu zaman mesanede kalan idrarı azaltmanın altın anahtarıdır. Böylece lavabodan çıkar çıkmaz 20 dakika sonra yeniden idrara gitme ihtiyacı da belirgin şekilde azalır. Artık idrarın ortadan kalkması prostat üzerindeki basıncı düşürür ve enfeksiyon riskini de minimuma indirir. Bu 10 ila 20 saniyelik bekleme sırasında vücutta çok ilginç bir fizyolojik süreç yaşanır. İzin verin size bunu açıklayayım çünkü bu mekanizmayı anlamak motivasyonunuzu artıracak. Mesanenin kası olan detrusor, ilk kasılmasından sonra yeniden çalışmaya hazırlanmak için kısa bir zamana ihtiyaç duyar. Tıpkı bir atlet gibi ilk sprint sonrası kısa bir nefes alıp ikinci sprinte hazırlanır. İdrarın çıkışını kontrol eden iç üretral sfinkter de tam olarak gevşemek için bu araya ihtiyaç duyar. Normal idrar yapmada bu süreçler çoğu zaman tam gerçekleşmez çünkü siz aceleyle lavabodan çıkarsınız. Fakat vücudunuza bu kısa molayı verdiğinizde kaslar yeniden uyum içinde çalışır ve ikinci bir boşalma dalgası gelir. Çift aşamalı idrar yapmanın arkasındaki bilim oldukça ikna edici. Üroloji dergilerinde yayınlanan birçok çalışmada bu tekniği uygulayan erkeklerde mesanede kalan idrar miktarında belirgin azalma görülmüş. Özellikle dikkat çekici bir araştırmada iyi huylu prostat büyümesi olan hastalar 3 ay boyunca çift aşamalı idrar yapma yöntemini uygulamış ve ortalama olarak kalan idrar miktarlarını %40 oranında azaltmış. Düşünün, sadece teknik değiştirerek %40 iyileşme. Daha da önemlisi, bu hastalar şu iyileşmeleri bildirmiş. İdrar yolu enfeksiyonlarında belirgin azalma, ani idrar sıkışması şikayetlerinde düşüş, mesane kontrolünde gözle görülür iyileşme, gece tuvalete kalkma sayısında azalma. Bu bir sihir değil, tamamen nörobiyoloji. Mesanenize daha verimli çalışmayı ve beyninizle daha doğru iletişim kurmayı öğretiyorsunuz. Bu kısa an kendinize yaptığınız güçlü bir öz bakım davranışı. Ve bu farkındalık size güven kazandırır. Artık 20 dakika içinde yeniden tuvalete koşma endişesi yaşamazsınız. Mesanenizin gerçekten boşaldığını bilmek tek başına kaygınızı azaltır ve yaşam kalitenizi artırır. Burada önemli bir noktaya değinmek istiyorum. İki aşamalı idrar yapmak biraz zaman alır. Günümüzün hızlı temposunda tuvalette fazladan 30 saniye geçirmek size verimsiz görünebilir. Fakat düşünün, günde 6 kez yalnızca 30 saniyenizi ayırmak, toplamda günde sadece 3 dakikanızı alır.
Bu küçük yatırım ileride yıllar boyunca sürecek prostat sorunlarının, pahalı ilaçların, olası ameliyatların ve uykunuzun sürekli bölünmesinin önüne geçebilir. Bu açıdan bakıldığında zaman kaybı değil, uzun vadeli sağlığınız için yapabileceğiniz en değerli yatırımlardan biri. Üçüncü nokta, ayakta idrar yapma alışkanlığının gerçeği. Bu konu hastalarımdan bazılarının gülümsemesine neden olur ama arkasındaki bilim oldukça ciddi ve ikna edici. Çoğu erkek için ayakta idrar yapmak adeta bir ritüel, erkekliğin doğal bir parçası gibi görülür. Ama gerçek şu, prostat sağlığı açısından oturarak idrar yapmak çoğu zaman çok daha faydalı. Yanlış anlaşılmasın, genç ve sağlıklı bir erkekte ayakta idrar yapmanın hiçbir sakıncası yok. Ancak yaşla birlikte prostat büyümeye başladığında idrar kanalının açısı değişir. Bu durumda ayakta idrar yapmak mesanenin tam olarak gevşemesini ve boşalmasını zorlaştırabilir. Şimdi bunu oturarak idrar yapmakla kıyaslayın. Oturduğunuzda birden fazla avantaj aynı anda ortaya çıkar. Birincisi, pelvis taban kasları tamamen gevşer. Çünkü artık ayakta duruşunuzu desteklemek zorunda kalmazlar. Bu kaslar gevşediğinde idrar kanalı üzerindeki basınç azalır. İkincisi, idrar kanalının açısı belirgin şekilde düzelir ve idrar için daha doğrudan bir yol oluşur. Ayakta durduğunuzda bu kanal hafif bükülmüş durumdadır. Oturduğunuzda ise neredeyse düz bir hat haline gelir. Üçüncüsü, karın kaslarınız doğal olarak gevşer ve idrarı zorlamadan yapabilirsiniz. Ayakta durduğunuzda bilinçsizce karın kaslarınızı hafif gergin tutarsınız. Oturduğunuzda bu gerginlik ortadan kalkar. Dördüncüsü, öne doğru rahatça eğilebilirsiniz. Bu da açıyı daha da optimize eder ve yerçekiminin yardımıyla mesanenin en iyi şekilde boşalmasını sağlar. Bilimsel araştırmalar çok net sonuçlar gösteriyor. İyi huylu prostat büyümesi olan erkekler oturarak idrar yaptığında daha kısa sürede işini bitiriyor, idrar akış hızı yükseliyor ve mesanede kalan idrar miktarı belirgin şekilde azalıyor. Somut rakamlarla söyleyeyim, oturarak idrar yapmak, ayakta idrar yapmaya kıyasla ortalama 25 mililitre daha az rezidüel idrar bırakır. Bunu daha somut düşünelim. 25 mililitre yaklaşık 5 çay kaşığı idrar demek. Günde 6 ila 8 kez idrara çıktığınızı varsayarsak, ayakta idrar yaptığınızda prostatınızın üzerinde sürekli baskı oluşturan fazladan sıvının miktarı oldukça yüksek.
Erkeklerin çekincelerini çok iyi anlıyorum. Çoğu için ayakta idrar yapmak hızlı, pratik ve alışılmış bir davranış. Ama burada size farklı düşünmeyi öneriyorum. Oturarak idrar yapmayı seçmek erkeklik meselesi değil, bu sağlığınızı korumak için bilimsel kanıtlara dayalı bir seçim. Bunu şu şekilde düşünün. Emniyet kemeri takmayı sırf alışık olmadığınız için reddeder miydiniz? Hayatınızı kurtaracak bir tedaviyi sırf size yabancı geldiği için görmezden gelir miydiniz? Elbette hayır. O halde burada da mesele gelenek değil, işe yarayan ve sağlıklı olanı seçmek. Başta garip gelse de bu küçük değişiklik prostatınıza güçlü bir destek sağlar. Ve burada şunu da vurgulamak gerekir. Hayatınızın her anında oturarak idrar yapmanız şart değil. Kamusal tuvaletlerde ya da oturmanın mümkün olmadığı durumlarda ayakta idrar yapmak elbette normal. Ancak evinizde rahatça seçim yapabileceğiniz ortamda oturmayı tercih etmek, prostatınızın sağlıklı kalmasına ve yaşlandıkça daha iyi çalışmasına büyük katkı sağlar. Dördüncü nokta, prostat için anti-inflamatuar gıdaların gücü, teknik ve duruşun öneminden bahsettik. Fakat bunların gerçekten etkili olabilmesi için prostatı içeriden de desteklemek gerekir. Bir üroloji uzmanı olarak şunu söyleyebilirim. Kronik iltihap pek çok dejeneratif hastalığın temelinde yer alır ve iyi huylu prostat büyümesi de bunun dışında değil. Nasıl ki idrarı zorlayarak yapmak mekanik bir baskı yaratıyorsa, iltihap oluşturan bir beslenme tarzı da biyolojik baskı oluşturur. Bu nedenle son ve en kapsamlı önerim şu: prostatınızı anti-inflamatuar gıdalarla destekleyin. Likopen, domates mucizesi araştırmalar defalarca göstermiş ki, antioksidanlar ve temel vitaminler açısından zengin meyve ve sebzeler prostat sorunlarını azaltmada doğrudan etkili. Burada özellikle likopenden bahsetmek gerekir. Likopen güçlü bir antioksidan ve prostat iltihabını azaltmada, prostat hacmini küçültmede etkili olduğu bilimsel olarak kanıtlanmış. Türk mutfağında pişmiş domatesin yeri neredeyse her öğündedir. Sabah menemeninden akşam yemeğinde kullanılan salçaya, türlü yemeklerden kebaplara kadar. Ancak çoğu insanın gözden kaçırdığı önemli bir nokta var. Likopen domates pişirildiğinde vücut tarafından çok daha iyi emilir. Isı hücre duvarlarını parçalayarak likopeni kullanılabilir hale getirir. Çalışmalar gösteriyor ki domates sosu, salça veya pişmiş domates ürünlerini haftada birkaç kez tüketen erkeklerde prostat sorunları çok daha düşük. Benim önerim haftada en az 3-4 kez pişmiş domates bazlı yemekler tüketmek. Çinko, prostatın en iyi dostu. İkinci önemli besin çinko. Prostat vücuttaki en yüksek çinko yoğunluğuna sahip organ ve bunun çok önemli bir nedeni var.
Çinko prostatın normal işlevi, sağlıklı hücre bölünmesi ve dokunun yapısal bütünlüğü için kesinlikle gerekli. Çinko eksikliği olduğunda prostat hücreleri iltihaba ve anormal büyümeye çok daha yatkın hale gelir. Ne yazık ki 50 yaş üzerindeki erkeklerde çinko eksikliği oldukça yaygın. Bunun bir nedeni yaşla birlikte çinko emiliminin azalması, diğeri ise yetersiz beslenme. Türkiye'de çinko kaynağı olarak ay çekirdeği oldukça yaygın. Özellikle çay yanında ya da maç izlerken tüketilen bir atıştırmalık olarak. Ayrıca kuzu tandır veya midye dolma gibi yemeklerde zengin çinko kaynakları. Çinkonun en yoğun bulunduğu besinlerden biri kabak çekirdeği. Çeyrek bardak kabak çekirdeği günlük çinko ihtiyacının neredeyse yarısını karşılar. Diğer kaynaklar arasında istiridye, sığır eti, kuzu eti, kavurga, badem gibi kuru yemişler ve nohut, mercimek gibi baklagiller var. Ben hastalarıma her gün mutlaka çinko açısından zengin, en az bir besini öğünlerine eklemelerini tavsiye ediyorum. Bunun en kolay yollarından biri, kabak çekirdeğini düzenli atıştırmalık yapmak ya da salatalara ve yulaf lapasına serpmek. Omega 3 yağ asitleri. İltihabın doğal düşmanı. Üçüncü sırada omega 3 yağ asitleri yer alır. Güçlü antiinflamatuar etkileri ile bilinen bu sağlıklı yağlar, özellikle somon, uskumru, sardalya ve hamsi gibi yağlı balıklarda bulunur. Bitkisel kaynak olarak ise ceviz, keten tohumu ve chia tohumu sayılabilir. Omega 3 yağ asitleri vücuttaki iltihabı azaltarak prostatı korur. Türkiye'de özellikle Karadeniz'de hamsinin sofralarda özel bir yeri var, ızgara, tava ya da hamsili pilav şeklinde. Haftada en az 2 kez balık tüketmek sadece damak zevki değil, aynı zamanda prostat için doğal bir ilaç gibi. Araştırmalar düzenli omega 3 tüketen erkeklerde prostatit oranının daha düşük ve iyi huylu prostat büyümesinin ilerlemesinin daha yavaş olduğunu gösteriyor. Benim önerim, haftada en az 2 kez yağlı balık tüketin. Balık yemeyenler için sabah kahvaltısına keten tohumu veya chia tohumu ekleyin. Turpgiller sebzeleri, prostatı koruyan süper besinler. Dördüncü grup turpgiller ailesinden sebzeler. Brokoli, karnabahar, Brüksel lahanası, beyaz lahana ve kara lahana gibi sebzeler glukozinolat içerir. Vücut bu bileşikleri antikanser ve antiinflamatuar etkiye sahip maddelere dönüştürür. Prostat sağlığı üzerine yapılan araştırmalar, düzenli olarak turpgil sebzelerini tüketen erkeklerde prostat sorunlarının daha az görüldüğünü ve sorun geliştiğinde tedavi sonuçlarının daha iyi olduğunu gösteriyor. Burada önemli olan miktardan çok düzenlilik.
Haftada 3-4 porsiyon hedefleyin. Bir porsiyon akşam yemeğinde bir kase buharda brokoli, Brüksel lahanası yanında bir tabak ya da çiğ lahanayı salatanıza eklemek olabilir. Yeşil çay, antioksidan deposu 5. olarak yeşil çaydan bahsetmek gerekir. Türkiye siyah çayıyla ünlü ama son yıllarda sağlığına önem verenler arasında yeşil çay da yaygınlaşmış durumda. Günün bir vaktinde siyah çay yerine yeşil çay içmek, içerdiği kateşinler sayesinde prostat üzerinde olumlu etki yapar. Yeşil çay özellikle epigallokatekin gallat adlı güçlü antioksidan bileşikler içerir. Bu maddeler prostat iltihabını azaltır, anormal hücre büyümesini yavaşlatır ve hormon metabolizmasını prostat yararına etkiler. Araştırmalar, günde 3 veya daha fazla bardak yeşil çay içen erkeklerde prostat sorunlarının belirgin şekilde daha az görüldüğünü ortaya koymuş. Temel ilke. Bu 5 özel stratejinin ötesinde her şeyi birbirine bağlayan temel ilke şu. İltihap oluşturan gıdaları azaltın, antiinflamatuar tam gıdaları artırın. Bu işlenmiş gıdaları, rafine şekeri, aşırı kırmızı eti ve sağlıksız yağları azaltmak. Sebzeleri, meyveleri, tam tahılları, sağlıklı proteinleri ve faydalı yağları artırmak demek. Mükemmel olmanıza gerek yok. Katı bir diyet uygulamak zorunda değilsiniz. Yalnızca dengeyi yavaş yavaş besleyici gıdalara kaydırmak, prostatın iyileşmesi ve en iyi şekilde çalışması için gerekli ortamı oluşturur. Sonuç, harekete geçme zamanı. Artık prostat sağlığının 4 temel dayanağını biliyorsunuz. Şimdi harekete geçme zamanı. Çünkü bu yalnızca prostatınızla ilgili değil, hayatınızla, mirasınızla ve kim olabileceğinizle ilgili. Bu videodan almanızı umduğum en önemli mesaj şu: bedeniniz sizden vazgeçmemiş. Prostat şikayetleri nedeniyle çaresiz, üzgün ya da utanmış hissetseniz bile hala değişim için alan var. İdrarı zorlayarak yapma hatasını ve bunu sabır ve teknikle nasıl düzeltebileceğinizi konuştuk. Çift aşamalı idrar yapmanın mesaneyi tamamen boşaltmadaki gücünü detaylıca açıkladım. Duruşun gerçeğini anlatarak oturarak idrar yapmanın prostat için neden en iyi alışkanlık olabileceğini bilimsel verilerle gösterdim. Ve son olarak prostatın iyileşmesi için gerekli desteği sağlayan gıdaların önemini paylaştım. Bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi unutmayın. Sorularınız, deneyimleriniz veya paylaşmak istediğiniz sonuçlarınız varsa yorumlara yazın. Her yorumu okuyorum ve cevaplıyorum. Kendinize iyi bakın, dengede kalın, zinde kalın.